Tevhidi bir mücadeleyi ikame etmek gibi çok önemli imani bir sorumluluğumuz var. Öleceğiz ve hesaba çekileceğiz. Ömür çok kısadır. Ahiret çok yakındır. Asla, asla uzak değildir. Nasıl geçti fark ettik mi bugüne kadarki ömrümüzü? Ne çabuk geçti. Her an ölüm bizi yakalayabilir ve Rabbimize döneceğiz. Ve bugün yaptıklarımızın, yapmadıklarımızın hesabına çekileceğiz. Allah için, Allah'ın dini uğrunda hangi hizmetleri, hangi çabaları gösterdiniz, hangi faaliyetleri yaptınız? Allah'ın dininin yozlaştırılmaya çalışıldığı süreçte siz statükonun dinini oluşturmaya çalışan, statükodan beslenenlere eklemlendiniz mi? Onlara aktif destekçiler mi oldunuz? Yoksa onların da zulümlerine karşı çıkmayı sürdürüp muhalif olma kimliğinizle tevhidi inşayı sürdürmeye adandınız mı? Adanmış müminler oldunuz mu? Fedakarlıklar yaptınız mı? Bedeller ödediniz mi Allah'ın dini saptırılmasın, yozlaştırılmasın diye? Allah'ın tevhid dininin temel esaslarına adaletle sahip çıktınız mı? Bütün insanlığın adalete muhtaç olduğu, bütün insanlığın dünyada meydanları doldurup 1000'e yakın şehirde, 100'e yakın ülkede ayağa kalkıp biz adalet istiyoruz dedikleri bir süreçte sekülerizmin, modern paradigmanın zulmünden, sömürüsünden inim inim inledikleri ve adalet aradıkları bir süreçte vahiyden kopuk olan bu insanların bu fıtri arayışına bir cevap üretebildiniz mi? Onlara Allah'ın tevhid dinini mesajını götürebildiniz mi? Kur'ani inkılabı gerçekleştirecek bir süreci, bir stratejik yürüyüşü gerçekleştirebildiniz mi? Siz Kur'ani modeli temsil edebildiniz, onurlu temsilciler olabildiniz ve ne bedel ödemek gerekiyorsa onu ödemeye hazır direnişler ortaya koyabildiniz mi? Yoksa siz statükolara bir takım maslahatlar üreterek, bir takım kazanımlar elde etmek için, bir takım imkanlar devşirmek için, zulmü geriletmek için vesaire bir sürü zaaflar göstererek, bir takım pragmatizmin çürütücü badirelerinde kaybolarak siz esas sorumluluğunuzu unuttunuz mu? Bu anlamda bir sorulara ne cevap vereceğiz? Allah'ım bize Kur'an'ı inkılabı gerçekleştirecek stratejik tevhidi yürüyüşümüzü ölüm bize gelene kadar sürdürmeyi nasip et. Allah'ım Kur'an'ın mesajında tahrifat yapanlara karşı, Kur'an'ın algısını, İslam algısını ılımlı İslam'la değiştirmeye kalkanlara karşı, İslam'ı dönüştürüp, Müslümanları dönüştürüp küresel kapitalist sisteme uyumlu modeller üretmeye çalışanlara karşı bizlere basiret ve feraset ver. Allah'ım bizlere Kur'an'ı inkılabı gerçekleştirmeye yönelik iradeler ver. Bu iradelerimizi razı olacağın istikamette kullanmayı nasip et. Seni razı edecek söz, fiil ve amelleri bize sevdir. Ve bize bunları hakkıyla gerçekleştirmeyi nasip et.
Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün peygamberlerin getirdiği tevhid dinini statükonun dini haline getirip hep yozlaştıranlar çıktı. Bu yozlaştıranlardan eyleme bizi Allah'ım. Onların tevhid dinini sürdürmeyi, onlara layık olmayı bize nasip et. Onların senden talep ettikleri iyi, güzel, doğru, hak olana dair ne varsa biz de talep ediyoruz. Bize de nasip et. Onların sana sığındığı bütün kötülüklerden, şerlerden, sapmalardan biz de sana sığınıyoruz. Bizi de affet, bizi de arındır, bizi de muhafaza eyle ya Rabbi. Sırat-ı müstakiminde ayaklarımızı sabit kıl. Bizleri mümin olarak yaşat, mümin olarak öldür Allah'ım. Selamun Aleyküm.